Selamlar herkese. Evet, merhabalar arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte farklı bir video ile yine karşınızdayız. Evet, şimdi sizlere farklı bir deneyim sunmak istiyoruz arkadaşlar. Hmm, bu ne olabilir diye düşündük. Düşündük, araştırdık ve bulduk. Şimdi arkadaşlar, biliyorsunuz gösterdiğimiz takımlı kalemler vardı ya. Biliyorsunuz burada Fenerbahçe gibi görünüyor. Şurada da kalemler var. Oba, düştük. <laughs> Ufak bir yayın hatası arkadaşlar. Sayın seyirciler, evet. Şimdi bu, burada gördüğünüz gibi farklı iki tane renkli kalemimiz var ve bu kalemler aslında farklı bir ölçüde yaramaktadır. Mesela bunlarla yapabileceğiniz sizlere şunları göstermek istiyorum. Mesela içlerinde falan eğer içlerinde falan eğer mesela şey olursa böyle e, iç, böyle bir delik varsa bu delikler aslında içine çubuk koymaya da yarayabiliyor. Bunlar okulda anlatılmaz ha, benden de duyuyorsunuz şu an bunları. Evet, başka hiçbir yerde duyamazsınız bunu. Bu şekilde arkadaşlar içlerin, içlerinden farklı böyle farklı şeyler çıkabilir. Ondan böyle ekstra uçlar var. Bak ben bunları çıkarmak şimdi zaman alır. Ondan sizlere, siz artık sonra denersiniz. Neyse. O zaman şimdi hoşçakalın diyorum. Şöyle. Evet, görüşmek üzere. Bay bay. <laughs>